Survivor'a giderken ve dönerken diye iki ayrı Atakan oldu diyebiliriz. Tabi birincilik de gelince yeni planlar, projeler, dizilerle seni ekranlarda görür müyüz?
Şöyle, ben tabii ki dövüşmeye devam edeceğim. Dövüşü engellemeyecek şekilde yine oyunculukla da ilgileniyorum. Yani şu anda Hollywood'da birkaç görüşmemiz var. Güzel teklifler geldi oradan, bir iki tane. İstanbul'a dönmem gerekiyor. İstanbul'a dönüp onlarla bir yemek yiyeceğim, bakacağım. Eğer olumlu olursa bizim için çok iyi bir geçiş olacak Survivor'dan Hollywood'a. Onun dışında Türkiye'de tabii ki bazı projeler var. Onları da değerlendiriyorum. Yani acele etmek istemiyorum bu konuda. Çünkü benim zaten bir işim var. Ben dövüşüyorum. Benim esas işim bu. Ama diğer yandan da oyunculuğa da sıcak bakıyorum.
Biz bu kadarını beklemiyorduk açıkçası Atakan. Bu hızda neyin nesi diyeceğiz ama eminiz her yerin hakkını verirsin sen şampiyon.
Bomba gibi.